Burası rant. Çok büyük bir rant. Bunun çözümü var. Nedir? Toz koparan halkı gibi dayanışacaksınız. Direneceksiniz. Bunun başka hiçbir yolu yok. Çekeceklerine dair duyum var. Evet. Bu mahalleden sizi kovayıp buraya Katarların gelmesi, inşaat şirketlerinin buraya dalması, bu güzelim doğanın, kentin merkezi burası. Talan edilmesi hangi vicdanlı Türkiye Cumhuriyeti yurttaşının yüreğine sığar? Böyle bir şey olabilir mi ya? Buna izin verme. Bak şimdi aynı şeyi Beykoz'da yapıyorlar. Beykoz halkı da direniyor. Dolayısıyla direnmek gerekiyor. Bunun başka yolu yok. Vicdanlı insanlar kazanacak. Bunu gördüm ve yaşadım, bir fiil yaşadım. Çocuğumu enkazın altından çıkartmaya çalışırken yaşadım. Ülkedeki durum acıyla yaşadım. Çok büyük bir acı yaşıyor. Bizimle beraber bu coğrafyada şu an kim bilir kaç can toprağa veriliyor. Kaç insanımız daha toprağa gidecek bilmiyoruz. Ama yapılması gereken şey önce vicdan örgütlenmesini gerçekleştirmektir. Bunu yapanlar kazanacak. Bu haramiler, bu saltanat seviciler, bu hırsızlar, bu talancılar kaybedecek.